TÜBİTAK'a gönderildiği söyleniyor.
Hı hı.
Ama ne kadarı var? TÜBİTAK ne kadarını kurtarabilir? Ama TÜBİTAK biliyorsunuz yani bu işte çok başarılı.
Hı hı.
Cenazeyi kolluk buldu. Daha sonra buna bir şüpheli bulundu. Şüpheli de doğru şüpheli.
Hı hı.
Gömen şüpheli doğru. Dediler ki sen ne yaptın? Neden iki kişinin daha orada ol- olabileceğini açıklamaya çalışıyor.
Hı hı.
Sen ne yaptın dediler. Bu da anlattı. Dedi ki ben aldım, işte şuradan aldım. Buraya getirdim ve gömdüm.
Hı hı.
Gömdükten sonra ne yaptın? Şimdi görüntü var ya, kolluğun elinde her şey var.
Evet.
O onun ifadesiyle onları karşılaştıracak.
Karşılaştır.
Bakıyorlar işte ben bunun üzerine bir on beş kiloluk bir tane taş koydum. Suyun içine bıraktım ama altta zemini görecek şekilde. Adam zaten biliyorsunuz e, sıvacı ve usta.
Hı hı.
Nevzat'tan bahsediyorum. Bunları biliyor. Koydum ve üzerine on beş kiloluk bir taş koydum diyor.
Hı hı.
Ama görüntülere bir bakıyorlar. Hayır, taşın üzerinde birkaç tane daha taş var. Aynı zamanda e, yeni ağaçlardan kırılmış bitki örtüsüyle üzeri kapatılmış.
Aa.
Muhtemelen taşı koydu, gitti.
Hı hı.
Arkasından gelenler, yani o görüntüde olma ihtimali yüksek. Ben onun Ramazan olduğunu düşünüyorum. Ramazan bunların işçisi.
İş.
Ve ikinciye gittiler, bir daha baktılar, bir daha sordular. Ben dedi sadece bunu yaptım.
Hı hı.
Ben bitki örtüsü örtmedim deyince artık ikinci şahsı. Bunların hepsi ayrı bir suç. Çünkü olaya e, cenazeyi taşımak, kaybetmek bir suç kapsamı var.
Hı hı.
Evet. Onların hepsini oturtturmaları lazım. Ve mesela Ramazan'ın e, arıyor. Bir, gör, bir ses konuşması düştü hocam.
Hı hı.
Şey, Saim diyor ki emaneti taşın üstüne bıraktım. Al diyor. Aldın mı diyor. O da diyor ki geldim, e, yaşıyor mu diyor. Hmm. Evet hala yaşıyor diyor. Ama o çocuk değil. Kaybettiler. Köpeği de öldürdüler. Ben hala onun, o konuşmanın <clears throat> köpek üzerinden olduğunu.
Hı hı.
Çünkü bu çocuğun cenazesini hangi taşın üstüne de bıraktın, aldın mı? Bırakabilir misin? Bırakamazsın. Şu olabilir. Şimdi karşınızdaki aile gerçekten acayip bir aile.
Hı hı.
Zannedersiniz hepsi seri katil. Yani bu işleri çok iyi biliyor. Ama üst akıl var. Hep bir kurgu var. Amca bu kurguları yapmış. Yani köpeğin daha sonra bulunup teste tabi tutulup işte bir sperm bilmem ne var mı köpekte falan, bunlara bakılır, bir istismar olur, oradan yürünür, olayı çözerler mi diye köpek gitti.
Hı hı.
Ya şimdi şu var. Bakın iki tane e, senaryodan bahsediliyor. Yani gerçekten bu çocuğun görmemesi gereken bir şeyi görmesi sonucu öldürüldüğüne herkes hemfikir mi?
Hı
Fikir.
Bu kesin.
hı.
Bu
Evet.
Değil mi hocam?
kesin bence tabii.
Evet.
Ama bakın şimdi karşınızda arkadaşlar yedi yaşında bir kız çocuğu var ve ailenin sevilen bir çocuğu.
Evet, evet.
Hı hı.
Baba çok seviyor.
Evet.
Altı çocuktan tek kız çocuğu kalmış. Daha önce bir ablası varmış, işte ölmüş.
Hı hı.
Onu gömmüşler, Allah rahmet eylesin. Bir bu kalmış ve şimdi kurguyu yaparken de insanlar şöyle düşünüyor. Ya işte öldürebilirlerdi, bir gün önceden planladılar. <laughs> Ya Bu olağan, hayatın olağan akışına aykırı bir şey. Yani yedi yaşında bir kız çocuğu için plan yapmazsın.
O mantığa, mantığa uygun düşmüyor. Hayır.
Yaparsa öldüreceksen de alırsın kolundan, plan yaptıysan getirsin, gece atarsın suya, suya düşmüş dersin, bitirirsin. Hı hı. Ya bu şekle getirmene bir anlam, bunları düşünen bir adam bunu yapar mı? Yapmaz. Biz şimdi kesinlikle hemfikiriz, görmemesi gereken bir şey gördü. Hı hı.
Kesin.
İki tane senaryomuz var önümüzde. Bir tanesi amca ve anne üzerinden e, bunu e, Cumhuriyet Savcısı da sorduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum. E, sorduğu için aralarında bir ilişki olma, olma ihtimali var mı?
Evet.
Anne ve amcayı geldi yakaladı. Şimdi hepiniz annesiniz. Ya yedi yaşında bir kız çocuğu cinselliği çok iyi bilemez. Çok iyi bilemez. Yani bunu kandırma şansın var. Bunu çocuğa bir şekilde ikna edebilirdin o çocuğu. Hı hı. Masaj yapıp bir şekilde anlatırsın. Ve çocuk buna çok tepki vermez. Kandırılabilir. Şimdi daha sonra ikinci senaryoya geçiyoruz arkadaşlar. Çocuğun çok sevdiği bir köpeği var. Güzel bir köpeği var, çok seviyor. Yani ilk, ben ilk günlerden anlatıyorum size. Sadece ben bunu anlatmaya başladım. Ama sonra bir gazeteci, iyi bir gazeteci abimiz de bunu yazdı. Ya çocuk bak o gün erken geliyor.
Evet.
Yarım saat erken geliyor. Nereye gidiyor? Direkt ahıra doğru gidiyor. Yani anlatılım o.
Hı hı.
Ahıra gidiyor ve ahırda bu tabloyla karşılaştığını düşün.
Hı hı.
Ya abinin e, içilmemesi gereken diyelim.
Evet.
Onu da hocam anne anlatıyor zaten.
Hı.
Bu anlattıklarımı annesi anlatıyor zaten.
İfadesinde var öyle mi? Evet.
Hı hı.
İfadede değil. Bir canlı yayında anlatıyor.
Ha, bir ha, evet evet evet.
Mikrofonlara ve bütün Türkiye'de bunu dinliyor.
Onu ben izlemedim.
Şimdi böyle bir tabloyla karşılaştığını düşünürseniz. Çocuk geldi köpeğini seviyor ve bu tablo gözünün önünde. Ne yapar? Bu sefer tepki koyar. Sen ne yapıyorsun? Köpeğime bilmem. Çünkü hocam öldürme eyleminin gerçekleşme anını size anlatayım. Yani adli tıptan gelen bilgiler ve benim ilk baştan beri boyunda hiçbir kırık olmaması.
Hı hı.
Genelde arkadaşlar ben çok boğulmalara gittim. Yani su boğulması, insan boğulması, e, asılar, bunların hepsi uzmanlık alanlarımız bizim. Şimdi kırılmaması için ya yastıkla boğarsınız ya da elle nefesi kesmek suretiyle. Yastık da aynıdır yani el.
Hı hı.
Ama bir insanın boynuna asıldığınızda üç kiloluk bası bile içerideki çok ince kılcal böyle kemikler var. Onları hepsini kırarsınız.
Hı hı.
otuz kilo bile yok çocuk.
Yani.
Hı hı.
Burada hiçbir tane kemik kırığı yok hocam. Bir de düşünün erkek kuvveti on dokuz yaşında bir erkek basıyı yaptığı zaman en az yirmi beş kilo bası uygulaması lazım.
Tabii.
O basıyla sür ve içeride bütün kemikleri kırarsın.
Hı hı.
O çıkmayınca ben şunu tarif etmiştim. Dedim ki elle muhtemelen ısırmaya göre anlatıyorum ama. Şimdi arkadan geliyor arkadaşlar. Arkadan geliyor, adli tıpın anlattığına göre size söylüyorum. Ben de tarifini yaptım. Arkadan geliyor, çocuk kaçıyor. Geliyor, yakalıyor ve el, burun ve ağzı kapatacak şekilde şu şekilde tuttuğunu düşünün. Büyük bir el.
Ama bir kere müsaade ediyor. Yani öldür, evet öldürmek bence değildi amaç.
Susturuyor önce.
Onu susturabilmek de amaç.
Susturma.
Hı hı.
Susturma, evet.
Ama almış olduğu maddenin etkisiyle nereye kadar kontrol edebilir kendini onu bilmiyor. İki, bıraktığı an ısıracağı alan burası. Adli tıp şunu diyor.
Elde.
Isırma anıyla ölüm anı uyuşum, uyuşmuştur diyor. Aynı gün. Başka türlü bunun ısırılma alanı bence yok. Bulamazsınız. Yani ne yaparsanız yapın. Bu çocuğu tuttu. Bu çocuğu nasıl müsaade etti? Ama sadece bu şekilde müsaade edebilir buna. Yoksa bunun haricinde buna müsaade etme şansı yok. Adli tıp diyor ki alt bölümlerde kanamalar.
Hı hı.
Aynen dediğimiz gibi, yani tarif ettiğimiz gibi sıktıysa altta e, derinin altında yumuşak dokuda kanamalar meydana geliyor.
Ha, o kanama.
Bundan sonra ölüm olayı gerçekleşirken bence e, muhtemelen yere düşme ihtimali de var hocam. Yere düşme, çünkü sırtta da şu bölgede de arka tarafta da e, bir kan akışı, ek, ekimoz değil.
Ekimozlar mı var?
Alt tarafta kanamalar olmuş. Yani yumuşak dokuda kanamalar var. Muhtemelen tuttu, bacağınla da bastırdı.
Hı hı.
İkinci hamlede yere düşme ihtimali var.
Hı hı.
Çünkü sırtına veya bu şekilde sırtına dayadı çocuğu.
Hı hı.
Ama ben sıyrıkların Narin'e ait olduğunu düşünmüyorum. Diş izi bana göre kesinlikle onun diş izi ama belirlenemedi maalesef, işte o bir hata.
Hı hı.
Sırtındaki sıyrıklar Enes'in bence annenin, bence amca bu olay bittikten sonra girdi devreye.
Hı hı.
Bu olay gerçekleşene kadar amcanın burada olduğunu ben düşünmüyorum. Hala öyle düşünüyorum. Bilmiyorum.
Hı hı.
Belki yanılabilirim de. Ama bana göre olayın seyri, bundan sonraki seyrinde de biz bunu görüyoruz. Amca bu olayda suçlu değil anlamına gelmiyor. Ağırlaştırılmış müebbetle aile bireyi, çocuk,
Hı hı.
İştirak.
hepsi iştirak, hepsi yargılanacak zaten, cezayı alacaklar.
Hı hı.
Ben böyle deyince bazen ama delillendirdiğiniz zaman alacak. Sen onun önüne bu telefonları niye kapattınız? Niye sildiniz dediğin bu bir delil değildir.
Hı hı.
Şimdi Ediye geliyor oraya. Ediye'nin oraya geldiğini nasıl tespit ettin sen? Ediye'yi arama yok ki.
Hı hı.
Ediye'yi bazı oraya gelip iki kere gelip gittiğini görüyorsun. Onu tespit edebiliyorlar.
T T S kayıtları.
Android telefonlarda
Hı hı. Hı hı.
Tabii.
bazıdan tespit edebiliyorsun. Yani ne bakın, çocuk bağırışı, bir ölmeye, öldürülmeye çalışan birinin bağırışı çok fena olur. Yani bilinçsiz yapılan bir harekettir bu.
Hı hı.
Muhtemelen anne duydu, çıktı. Ama erkek kuvveti alamadı çocuğu elinden. Ve bu işler bakın on beş yirmi saniyede biter. Girdi. Yani o tırmalama, çünkü bakın tırmalama değil konu.
Yapıştı sırtından, çekmeye çalıştı. Çekmeye çalışırken üzerindeki şeyle beraber sıyrıklar oluştu. Hı hı. Ve güçlü sıyrıklar. Bakın koldaki yara, kol derisi hocam çok sert bir deri. Ama sırt yaraları daha yumuşak ve çok hızlı geçen yaralar. Hı hı. Biz bunları hep cinayetlerden bildiğimiz için yani hala dokuzuncu gün diş yarası da geliyor. Demek ki nasıl kazıdıysa orayı, yani böyle deriyle beraber almış anne.
Derin. Tabii derin demek ki. Evet. Öyle anlıyor.
Çıkarmaya çalışıyor ama iş bitmiştir o saatte. Sonra bunu da e, o arada işte artık amca geliyor. Geldiği gibi muhtemelen gözündeki morluklar hocam çocuğun böyleydi, gözü mormuş yani.
O kullanan
Amcanın dayağından kaynaklandığını düşünüyorum ben. Olay yerinde güzel bir dayak yemiş o.
Hmm.
Yani bu olaydan sonra sen diyorlar ya ifadede gözüne ne oldu?
Olabilir.
Niye mor? O da diyor ki e, mısır tarlasında kardeşimi ararken mısır koçanlarına vurdum gözümü diyor. Değil canım, yani böyle ciddi bir yumruk yemiş gözü. Amcayı ikna ettiler. Yani bunu öldürmek için yapılmadığını bence. Daha sonra bu olay, gömü olayı bitiyor. Ondan sonra bir aile meclisi toplantı. O kadar düzenli yapıyorlar ki yedi tane toplantı yapmışlar hocam. yedi toplantıda e, uzaktan e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, Jandarma Komutanlığı'nın uzaktan dinleme araçlarımız var. Çok ilde de yok ama bazı iller.
Ortam dinlemesi yapan.
Ortam dinlemesi yapar.
Evet.
Ortam dinlemesini bak onu bile hesaplamış adam ya. Aileyi toplamış evin içerisine.
Hı hı.
Ortam dinlemesi olabileceği için telefonlarını herkesin başka bir yere yollamış. Ortam dinlemesi olmasın diye müziği son ses açmış.